Yahu ben sana ne dedim? Hanım Türkçe konuş. kırk defa söyledim, yeter artık ama ya.
Tu çi dibêjî ez fehm nakim. Tu fehm nakî belkî ez ji te re bêjim.
Tamam kes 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 tamam kes.
Reis Bey isterseniz ben çevireyim.
İstemez. Ne diyor kanunda? Herkesin ana dili Türkçe. Bitti.
İyi de bilmiyor ama.
Agah karışma sen otur yaz. Hadi. Sanık sıfatıyla ifadesini vermek üzere mahkeme huzuruna çıkan Rukiye Selman, Türkçe konuşmayı reddetmekte olup bilinmeyen bir dilde konuşmakta ısrar ettiği için... Niye durdun oğlum, yazsana. Ne var yine?
Bir yanlışlık oldu herhalde reis bey ya da ben yanlış duydum.
Niye, ne oldu ki?
Bilinmeyen bir dil dediniz de.
Öyle dedim evet. Bundan sonra aynen böyle yazacaksın.
Kürtçe için. Bilinmeyen dil.
Evet.
Kurmancı diye yazayım.
Agah otur şuraya, ne diyorsam onu yaz. Ne var ne? Ne diyeceksin daha?
Yok reis bey. Bir şey demeyeceğim.